Evet başkanım, bir kısa ara verelim. Güzel güzel top oynuyorsunuz çocuklarla.
Merhaba.
Ee, bugün güzel.
Çocuklar bizim her şeyimiz. Çocuklar bizim her şeyimiz.
Evet, yirmi üç Nisan etkinliklerinde gerçekten hala devam ediyor. Biraz önce açılış yapıldı. yirmi altı Nisan'dayız bugün. yirmi üç Nisan'dan beri sarayda etkinlikler devam ediyor.
Evet.
Gerçekten güzel bir katılım da var. Arkada aileler çocuklarıyla beraber. Ortam nasıl gidiyor? Bugün ne hissediyorsunuz?
Öncelikle Çorlu Cep Haber izleyenlerine, dinleyenlerine, sizlerin huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Bugün çocuklarımız çok mutlu. Çocuklarımızın mutlu olması bizim için gerçekten çok önemli. Bu yıl ikincisini gerçekleştiriyoruz. Göreve geldiğimiz ilk yıl yine çocuklarımıza bir çocuk şenliği düzenlemiştik. Ee, Kültür Merkezi'nin önünde. Bu yılda çocuklarımıza Ecevit Parkımızın burada e, bir çocuk etkinliği düzenledik. Ecevit Parkı vardı. Parkın içerisinde bir sosyalleşme yoktu. E, yediden yetmişe herkesin uğradığı bir me- meydandı burası. Bir e, çayını içerdi, kahvesini içerdi, sosyalleşirdi burada insanlar. Buraya küçük bir kafe açtık. Kafemizin içerisinde işte çayını içecek, kitabını okuyacak, böreğini alacak dışarıdan, yemeğini yedikten sonra burada dinlenecek, istirahat edecek. Şehrimize dışarıdan gelen misafirlerimiz burada oturup konuşacak. E, açılışta da söyledim, dedikodusunu yapacak, çerezini yiyecek. Güzel bir yer e, açtığımıza inanıyorum. Ve hınca hınç dolu e, anneanneler burada, babaanneler burada, dedeler burada, anneler burada, çocuklarımız burada, siz buradasınız. Siz buradasınız.
Başkanım, herkes mutlu anladığım kadarıyla.
Mutlu, mutlu.
Çocuklar mutlu. Abdül Başkan mutlu mu? Çünkü açılışta Büyükşehir Belediye Başkanımız yoktu. Sayın Candan Yücel, ki siz ablam diyordunuz.
Ablam.
Evet, e, abim diyordunuz. Sayın Vahap Akay abim diyorsunuz. Yok. E, ikizim kankam diyorsunuz. Volkan Nallar yok.
Yok.
İl başkanı yok.
Yok.
Tabii olanları da siz söyleyeceksiniz ama kırgın mısınız? Neden yok böyle bir günde?
Yok.
Bunu merak ediyorum.
Şimdi bu yirmi üç Nisan'ı biliyorsunuz, bir deprem de yaşadık yirmi üç Nisan'da. Bütün belediyelerimizin kendine has bir programları vardı. Candan Hanım, Candan Hanım benim ablam. Candan Başkanımız. Volkan Nallar, Sayın Volkan Nallar, Süleymanpaşa Belediye Başkanımız. Onun da özel e, işleri olduğu için gelemedi. Aradı telefonla ikizim. Abim e, onun da Çerkezköy'de programı yoğun olduğu için gelemediler.
Ama başkanım böyle bir günde abi gelmez mi? Abla gelmez mi? Kanka gelmez mi?
Başka bir günde gelecekler. Başka bir açılışta gelecekler inşallah. Başka bir açılışta onları burada bekliyoruz. Ya muhakkak onların da gelmek istediler. Telefonla e, aradılar. Telefonlarla e, konuştuk. Onların da kendine göre e, bir işleri vardı. Bir E, koşturmaları gerekiyordu. O yüzden gelmediler. Asla gönül kırgınlığımız olmaz.
Başkanım tabii biz e, Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ örgütünü yakından takip ediyoruz.
Ama gelenler vardı.
Evet, gelenler
Gelenler vardı. İl Başkan Vekilimiz Sayın Mehtap Tural geldi. İl Kadın Kolu Başkanımız Büşra Hanım geldi. Yine İl M Y K Ece Hanım geldi. Tekirdağ Milletvekilimiz, Trakya Milletvekilimiz diyorum ben ona, İlhami Özcan Aygun geldi. Ee, yine ablamız, yine ablamız Tekirdağ Milletvekilimiz Nurten, Sayın Nurten Yontar geldi.
Nurten abla.
Ee, Muratlı İlçe Başkanımız İsmail Başkanım geldi. Yine komşu ilçelerden gelen e, belde başkanları, belediye meclis üyelerimiz geldi. Gelenden de gelmeyenden de Allah razı olsun.
Peki başkanım, biz tabii e, Tekirdağ örgütünü, Cumhuriyet Halk Partisi örgütünü yakından takip ediyoruz. Biliyoruz ki belediye başkanlarıyla Sayın Candan Yücel arasında e, böyle istenmeyen tatsızlıklar var. Sayın Abdül Taşyasan ne tarafta duruyor? Vahap abisinden yana mı, Candan ablasından yana mı? Bunu da bir kez daha sormak istiyorum. Büyükşehir'den yatırımları tam alıyor musun başkanım e, saraya?
Sadece projelerimizi yaptık. O da çiçeği burnundaydı. O da çiçeği burnundaydı Büyükşehir Belediye Başkanımız. iki bin yirmi beş yılının Mayıs'ı itibariyle sarayımıza projelendirdiğimiz yatırımlar gelecek. Geldiği zaman onları da sizlere göstereceğiz. Açılışlarımızı yapacağız.
Peki şurada bir otobüs görüyorum. E, Edirne bandosu gelmiş buraya başkanım. Ya Büyükşehir Belediyesi'nin de bandosu var.
Geldi.
İstediğinizde vermediler mi?
Yok. Edirne Bandosu biliyorsunuz, Edirne Bandosu bizim bölgemize has bir bando. Harbi orijinal bir bandosu. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nden ne istesek veriyorlar zaten. Allah razı olsun. Ama biz Edirne e, Belediye Başkanımızla daha önce de bir konuyu konuşmuştuk. O da yol arkadaşımız Avukat Filiz Hanım. Ondan da Allah razı olsun. Onların bando şefi Süleyman abi, ben buradaki açılışlara geleceğim kardeşim dedi. Edirne bandosunu takdim ettik. Vatandaşlarımızın e, hizmetine de açtığımız parkın açılışında da güzel bir bando ile karşılaştık. Karşıladılar, vatandaşlarımız da karşıladılar. Biraz heyecanla yapıyoruz. E, şanlı marşımızı onların eşliğinde hep birlikte söyledik. Güzel de oldu yani.
Başkanım tabii yaklaşan bir e, örgüt seçimleri de var. Herhalde Eylül, Ekim gibi ilçe kongreleri yapılacak. Abdül Taşyasan başkanım bununla ilgili tabii sonuçta bir Cumhuriyet Halk Partilisiniz. Çalışmalar var mı? Yeni üye katılımları var mı? Yine bir e, erken e, seçimle ilgili imza kampanyası var. Belki bunları ilçe başkanına sormamız lazım ama siz yakalanmışken siyasi çalışmalar nasıl gidiyor sarayda?
Siyasi çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda önümüzde bizim e, kongrelerle alakalı herhangi bir çalışmamız yok. Bizim sadece e, içeride şu anda tutuklu olan e, Türkiye Belediyeler Birliği, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, aynı zamanda Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu için imza kampanyalarımız bir hızla devam ediyor. E, onun için mücadelemizi yapıyoruz. Her çarşamba İstanbul'un değişik ilçelerinde e, mitingler olduğunda oraya katılmaya çalışıyoruz. Ama şu anda bana gelen, şu ana kadar sorduğunuz soruya istinaden söylüyorum, daha örgütsel olarak e, ilçe kongrelerin başlamasına alakalı hiçbir şey duymadım.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. O kadar soru sordum. Doğru düzgün bir cevap alamadım. Tam bir siyasetçisiniz. Sorduğum sorulara.
Terazideyim. <laughs> Tera, terazide. Dengedeyim.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Dengedeyim.
Hem yayınımıza renk kattınız gerçekten.
Bu, bu ikinci, bu ikinci e, kurdele kesişimizdi. Birini Göçerler Mahallesi'nde kestik. Göçerler Mahallesi'nde kestik. İkincisini e, Ecevit Parkı'nda kesiyoruz. İnşallah ilerleyen e, günlerde belki on dokuz Mayıs'a yetiştiririz. Pazarcık Mahallemizde, Pazarcık Mahallemizde bir açık hava yazlık düğün salonu açacağız. Oraya muhtarlık hizmet binası koyduk. Muhtarlık hizmet binası koyduk. Çünkü muhtarlarımıza ben her zaman şunu söylüyorum. yirmi dokuz mahallenin seçilmiş muhtarı benim e, seçilmiş belediye meclis üyelerim gibidir. Onları o kadar seviyoruz. Yakından da destekliyoruz bütün muhtarlarımızı. Vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda, vatandaşlarımızın istekleri doğrultusunda gücümüzün yettiğince, gücümüzün yettiğince e, hizmetlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin diyorum.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çorlu'dan buraya kadar geldiğiniz için ayrıca ben size çok teşekkür ederim. Sayın Gülgün ablam, Sayın Ercan abim. İyi ki varsınız. Allah sizden de razı olsun.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Saray Belediye Başkanı Sayın Abdül Taşyasan o enerjisini hiç kaybetmiyor maşallah. Bizi izlemeye devam edin. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ey tanrım yeter, gözlerim yeter.